Teknolojik ilerleyişin yansımalarını robot devriminin her alanında görmeye devam ediyoruz. Bu yüzden de gün geçmiyor ki insan eliyle üretilmiş robotlar yeni bir ilke imza atmasın. Yürüdüler, koştular, zıpladılar, hatta karşılıklı dans bile ettiler. Yapay zeka boyutlarına değinmek bile istemiyorum. Bunları anlatıyorum çünkü konu yine robotlar ve yine yeni bir ilk. M I T'nin geliştirdiği dört ayaklı robot, yapay zeka destekli simülasyonlar vasıtasıyla koşmayı öğrendi. Mini Cheetah isimli robot öğrendikleriyle hiç olmadığı kadar hızlı hareket etti. Hatta kendi hız rekorunu kırdı. Üstelik bu simülasyonlardaki eğitimin süresi yalnızca üç saat sürdü. Bu eğitimin ardındansa çeşitli arazilerde yüz günlük sanal eğitim deneyimi biriktirdi ve neticede mükemmel bir hıza ulaştı. Bu, robotun nedenli hızlı öğrenebildiğini anlamamız açısından çok önemli bir ipucu. Zira hepimiz robotların öğrenme sürecinin nasıl şekillendiği ve ne kadar hızlı öğrenebildiği konusunda şüphelere sahibiz. Aslında bu son derece normal bir şüphe. Çünkü hızlı öğrenim şimdilik ütopik gibi duran ya da çok uzak bir geleceğe aitmiş gibi gelen teknolojilerin sanıldığından çok daha yakın olduğunu gösteriyor. Mini Cheetah isimli robotun bu başarısı da söz konusu ilerleyişin somut bir kanıtı. New Atlas'ın aktardığına göre pekiştirmeli öğrenme sistemi diye nitelenen bu sürecin ardından robot saatte on dört kilometre hızla ortalama bir insandan daha hızlı hareket edebilir hale geldi. Ancak şunun da altını çizelim. Mini Cheetah robotlar aleminin en hızlı dört ayaklı makinesi değil. iki bin on ikide saatte yaklaşık kırk beş kilometre hıza ulaşmayı başaran bir başka robot daha bulunuyor. Mini Cheetah'yı önemli yapan şey ise kendisinden daha hızlı olan robotlardan daha çevik olması ve elbette hızlı öğrenim kabiliyeti. Bununla robotlar daha önce yer almadıkları farklı arazi tiplerinde de benzer performanslar gösterebilecek. Yani pek çok koşula uyum sağlayarak dünyadaki kullanım olanakları geliştirilebilecek. Misal taşıma alanlarında kullanılan robotlar daha önce fiziksel olarak dokunmadıkları binlerce farklı nesneyi güvenle tutarak bir başka konuma ulaştırabilecek. Bunun yanı sıra otonom dronlarda deneme yanılma yöntemiyle öğrenmek için simülasyonlara tabi tutulup farklı hava koşullarında nasıl uçabileceklerini öğrenmiş olacak. Zaten robotların gelişmesinde yer alan araştırmacılar da bu öğrenme modelini robotik sistemlere uygulamaya başladıklarını anlattı. Sistemlerini ise şöyle özetledi. Birçok farklı beceriye sahip bir robot inşa etmenin pratik yolu robota ne yapacağını söylemek ve nasıl yapacağını kendisinin bulmasına izin vermektir. Sistemimiz buna örnek.